Hepinize merhaba arkadaşlar. Hüma, Hira ve Yiğit Aras ile birlikte bugün kent ormanına geldik. Kemerburgaz Kent Ormanı'na. Bugün eğlenceli bir gün olacağı benziyor. Şimdi kahvaltı yapacağız ormanda. Kahvaltımızı hazırlıyoruz. Kahvaltıdan sonra neler yapacağız Hüma? Zipline'a gider miyiz?
Evet.
Uçar mıyız havalarda?
Evet.
Tamam, sen zipline'a binebilirsin. Bakalım Hira'nın boyu yetişecek mi? Hira'nın yetişmezse ben bineceğim arkadaşlar. Hira'ya nazire yapacağım. Hira ile Yiğit de burada şimdi çocuk parkında eğleniyorlar. Yiğit tırmanıyor, bakalım tırmanabilecek mi? Evet, tırmanıyor. Yiğit üç yaşında arkadaşlar. Hira dokuzuna girecek Eylül'de. Hüma da on iki yaşında. Bakalım bugün nasıl geçecek?
Evet arkadaşlar, şimdi Kent Ormanı'nda macera parkına geldik. Hümalar burada. Neye binecekler bakalım. Gidelim bir.
Yiğit.
Kararımızı orada veririz. Yiğit başladı bile burada.
Aa.
Aa, içeri atladı. Yiğit daha bilet almadık oğlum.
Kaçak, kaçak geçiş. Kaçak geçiş yaptı.
Kaçak. Kaçak bindi ama bak. Hadi gidelim, biletimizi alalım, öyle binelim.
Aha. Yiğit bilet almamız lazım oğlum.
Ay. Baban da geçemiyor.
Tamam gel hadi ben alayım.
Hadi gel.
Hadi.
Hadi gidelim, bilet alalım oraya girmek için. Yiğit buradaki oyuncaklara binmek istiyor. Bakın arkadaşlar, burada bir kocaman yılbaşı ağacı şeklinde. Dönme dolap mı oluyor bu? Çok değişikmiş ya.
Hüma biraz sonra zipline'a bineceksin. Zipline'da kendin çekim yapabilecek misin? Ben ona binmem.
Ona bineceğim ben.
Tamam, ona da binersin.
Zipline'a mı bineceğim?
Zipline'a da binersin.
Bu ip parkur galiba. Buna da... Aa bak, iyi ki Yiğit almışız. Tam da başlamış. Yoksa Yiğit orada kalacaktı. Ay Yiğit'i tutun bak, şimdi hareket ediyor. Binebilir. Tamam, seni de oraya bindireceğiz. Bak ama oradan bakıyorlar. Dur Yiğit. Yiğit hayır hayır hayır. Tamam. Bindireceğiz seni, gel. Yiğit de ona binmek istiyor ama.
Ben diyor.
Tamam.
Döndürüyorlar.
Hadi şimdi gidelim önce macera parkına, sen de ona bineceksin, tamam mı daha sonra?
Hayır.
Tamam tamam, bilet alacağız oğlum, bilet.
Hüma ip parkuruna binebilecek mi bakalım? Boyu tutmuyordu. Her sene geliyorduk. Bu sene bakalım boyun tutuyor mu?
Bu sene tutacak eminim.
Hadi bakalım, uzamış mısın?
Benim boyum tutuyor ama benim böyle
Ama senin yaşın tutmuyor. <laughs>
ondan da değil. Ben biraz yükseklik korkum var. Ben binmem.
Evet. Hüma'nın yükseklik korkusu yok bu arada arkadaşlar. Hira'nın var. <laughs> Hira küçükken normal parklardan bile çok korkuyordu, yüksek olan parkta.
Hadi gel bakalım.
Hadi şimdi.
Gel.
Hadi gidelim şimdi.
Şuna bineceğim.
Fiyat tarifesine bakalım.
Hmm.
Fiyat listesi bu şekilde. Hangisine? Elinle göster. İp parkuru. Hira sen.
Hira ne istiyor?
Ama bak burada ne yazıyor ip parkurunda? bir kırk beş ve üzeri diyor.
Ben bindim.
Senin boyun bir kırk beş yok.
Hira olmuyor. Sen ne istiyorsun? Mini çocuk parkuru varmış sende.
Zipline'a biner misin sen?
Ona
Buna tutuyor galiba. Zipline. üç yüz T L.
kilos.
Ama kilosu.
Ona da kilosu yetmiyor. Aa.
Şuna bin. Çocuk ip parkuruna bin sen de. Bak bu tutuyor beş sekiz yaş.
Evet, beş. Çocuk ip parkuru.
O da aynı.
Biraz şuna bir
O da aynı Hira.
Orada dev salıncak var.
Evet. Hira ip.
Neyse biraz yükleme yapalım o zaman şimdi. Sonra karar veririz.
Dur bakalım.
Şimdi arkadaşlar Hira da ip parkuruna binmek istiyor. Ama bir kırk beş yaş sınırı var, boy sınırı var. Şimdi bakacağız. Eğer boyu tutuyorsa tamam mı, üzülme. Boyun tutuyorsa binebilirsin.
Ben de ayaklarımı kaldırdım.
<laughs> Bakacağız.
Hadi gidelim, çok sıra var.
Şimdi bin yüz T L bakiyeli bir kart aldık. bin yüz T L var içinde. Yani bin T L bakiye var. yüz T L'de kart ücreti ödedik. Şimdi bakalım, gezelim bakalım.
Hadi gidelim Hüma'nın istediğine de sıra bekleyeceğiz.
Hüma bakalım. Çok mu heyecanlısın? Bakacağız.
Hadi sıraya Hüma. Ha geliyor mu?
Şimdi bu parkura çıkacağız. Oo. Hüma sen burada çok sıra var. Sen burada bekle biraz, biz alanı gezelim.
Ebru nerede?
Arkadaşlar Hira'nın boyu tutmuyor ama ısrarla bekleyeceğini söylüyor.
bir kırk beş.
bir kırk beş boy şartı var.
Ben o.
O yüzden şimdi Hira biraz üzüldü. Başka bir şeylere bakalım Hira, gel.
Gel hadi yukarıdakilere bakalım. Senin beğendiğin bir şey çıkarsa ona binelim.
Hadi gel başka bir şeylere bakalım.
Burayı dolanıp
Böyle bir şeyler de geçiyor yukarıdan vız vız.
parkur olunca.
Arkadaşlar edindiğimiz bilgilere göre bu parkur tam elli dakika sürüyormuş. Hüma ısrarla bineceğini söyledi. Fark etmez dedik, artık bekleyecek o. Ee, biz Hira, Yiğit, annesi ve ben gezmeye devam ediyoruz.
Hadi yukarıya gidelim orada.
Başka bir şeyler bakacağız.
Gel bak burada şey.
Salıncak
Yiğit nerede?
kaçtı oraya.
Oğlum gel, bunlar sana göre değil, yukarıda sana göre olanlar.
Oğlum dev salıncak, dev.
Yiğit'i zapt edemiyoruz, her yere kaçıyor.
Büyükler için bu çok büyük olmak lazım.
Evet. Hadi gel bak, sana göre olanlar yukarıda, onlara binelim.
Gel orada bakalım ne varmış, gel. O. Haydi gelin anne.
Hadi siz oradan geçin, biz Hira'yla buradan dolaşalım. Ben dolaşayım. Evet şimdi Hira bir türlü karar veremiyor. İstedikleri boyu tutmuyor ya da yaşı tutmuyor.
Kilosu da tutmuyor bazılarını.
Evet, kilosu tutmuyor. Ama Yiğit buradan giriş oğlum.
Yiğit hep zor, imkansız yollardan gitmeye çalışıyor.
Evet, kaçak yollardan <laughs> girmeye çalışıyor. Gel bak seni buna bindirelim Yiğit. Oradan değil oğlum.
Nereye gidiyor?
Yiğit. Eşim baban nasıl geçecek? Hah, babası da atladı. Biz nereden gidiyoruz? Hira gel biz de oradan dolaşalım Hira. Ama sıra var. Sıraya girmemiz lazım. Sen bunu...
Bizi kovalayacaklar şimdi.
Yiğit'in yaşı tutuyor mu bakalım bunu?
Kapıdan gireceğiz. Kapıdan, bacadan değil. Bacadan değil de arkadaşlara. Nereden gireceğiz?
Nereden giriyoruz?
Bacadan diyor. <laughs>
Oğlum buranın bacası yok. Gel bakalım. Ah. Gel istersen biraz yukarıları dolaşalım. Orada daha güzel şeyler var. Bak yine kaçıyor. Öğrenelim burası senin yaşına uygun mu Yiğit? üç yaşmış. üç yaşından üç yaş üstü çocuklar binebiliyor.
De üç sayıları bir ayı kaldı.
Tamam Yiğit.
Yiğit üç yaşına girdi sayılır arkadaşlar. Yiğit buna binmek isterse ister.
Aa, orada ne varmış? Aa, at varmış bakalım. Ata mı bineceksin?
Bak orada yukarıda çok güzel şeyler var. Onlara da binebilirsin.
Gel bakalım orada. Havuz var bir tane, su su gemi gemiler falan var.
Yiğit. Evet.
Suyun üstüne gidiyor.
Oo, yukarıda. Hadi gidelim ona bakalım. Hira sen bu arada karar veriyor musun?
Aa, aa.
Hira hala karar veremedi.
Beni al kucağına. Tamam alayım ben seni kucağına.
Yoruldu Yiğit. Hadi gidelim oraya. Koş bakalım. Ha?
Aa bak at.
Neye bineceksin? O su bisikleti var galiba.
Orada at var bak.
Aa Yiğit bak burada ata binebiliyor muyuz acaba? Buna mı bineceksin? Aa, havuzlu bisiklet. Sen de buna bineceksin Hira. Tamam Yiğit'le beraber binin. Bak kimse yok, ikiniz binersiniz sadece.
Dur dur dur.
Ah ama buna da atlıyor. Yiğit suya düşecek şimdi. Yiğit bir dakika bir dakika oğlum. <laughs> Bir dakika. Hayır. Yiğit sıra. Yiğit yine atladı ya.
Bilet vereceğiz Alıyorum.
Tamam bak abi oradan kızıyor. Hadi. Gel.
Bilet alalım, bilet.
Yiğit yine atladı. Yiğit her gördüğü yere atlıyor hemen.
Bilet alalım öyle.
Yiğit şimdi havuza düşersin ama hadi gidelim, bak orada abi diyor ki buraya gelin, buradan biniliyor. Abinin yanına gidelim hadi.
Bineceğim mi buna?
Koş bakalım.
E, kartı Hüma'ya verdik, alıp geleyim ben hemen.
Aa, Hüma'da kartımız. O zaman şey yaşı uyuyor mu bakalım bir öğrenelim.
Yaş uyuyor mu yakışıklının?
üç yaş.
otuz kilo. kilo mu?
otuz kilo mu?
Ya maksimum. Ya maksimum yok. Bu on üç yaşında ya. on üç yaşında diyorum, on üç kilo. <laughs>
Yiğit bu da sana gel bak yukarıda sana göre tren var, ona gidelim. Tren, oradan değil buradan çıkış.
Benim de yetmiyor ya.
Aa, Hira. Hira'nın da kilosu yetmiyor.
Hira'nın yetiyor.
otuz kilo.
Maksimum otuz kilo.
He, en fazla otuzmuş senin oluyor. Yiğit. Gel bak orada tren var, ona binelim en iyisi. Ama senin olmuyormuş.
Oluyor, oluyor.
Ha, Yiğit'in oluyor mu? Pardon.
Oluyor, otuz kiloya kadar binebiliyor. otuz kilodan fazlası binemiyor.
He. Ne yapacağız? Binecek mi o zaman?
Ben kartı alıp geleyim ya Hüma'da.
Ama yine atlıyor. Biz ne yapacağız? Bu Yiğit'i başka bir yerde biz oyalayalım. Sen kartı al gel.
Ben kartı alıp geleyim, tamam mı?
Hira da binecekmiş. İkisi birlikte binerler.
Beraber binin.
Bir tane bineceğim.
Tamam dur dur. <laughs> Tamam bineceğim.
Tamam Yiğit bineceksin. Baban kartı alıp geliyor, tamam mı? Aa, ne yapacağız şimdi ya? Atlıyor sürekli. Hayır hayır. Gel hadi. Yiğit gel kartı alıp gelelim.
Şimdi bu ip parkurunda baktık, Hira kadar boyu olan çocuklar vardı. Bir deneyeceğiz şansımızı. Belki olur. Değil mi? Çok üzüldü çünkü, bir denemek istedik. Bakalım. Heyecanlı mısınız?
Evet. Evet.
Bakalım, ben en çok şeyi merak ediyorum. Seni alacaklar mı bakalım? Onu merak ediyorum.
Alacaklar mecbur. Bana ne? Sıra bekledik. Sıra bekledik o kadar.
O kadar sıra bekledik.
Anne gel.
Evet arkadaşlar, on beş yaşındaki kişiler vazgeçiyor binmekten. Biraz ilerliyor, geri geliyorlar. Çok yüksek olduğu için korkuyorlarmış. Şimdi bakacağız. Hira inatlaştı bakalım. Hmm, Hira'nın boyunu ölçüyoruz.
bir kırk beş olması gerekiyor.
Olmuyor mu?
Maalesef. Ama büyüğü alabilirim.
Tamam. Tamam. Hira maalesef olmuyormuş.
Buyurun. Gel canım bana doğru.
Şimdi Hüma ablanın hazırlıklarını izleyelim. Sonra biz başka bir şey bakacağız, tamam mı? Senin güvenliğin için bebeğim.
Kaskları aldım.
Evet. Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor.